Arkadaşlar merhaba, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber P H P'de dosya çağırma yöntemlerini görmeye çalışacağız. Öncelikle dosya çağırma yöntemleri nedir? Arkadaşlar bunlar bizim herhangi bir dosyamızı diğer sayfalarda kullanılmasını sağlar. Mesela şöyle düşünebiliriz. Bizler veri tabanına bağlanırız ve tüm işlemlerimiz veri tabanı üzerinde olur. Bizler bir tane bağlantı sayfası oluştururuz. İçerisine bir tane kod yazarız. Yazmış olduğumuz o dosyayı diğer her sayfada çağırabiliriz. Bu da bize oldukça kolaylık sağlar. Eğer böyle yapmazsak bütün sayfalarda tek tek yazmamız gerekecektir. Hemen isterseniz sizinle beraber bir örnek yapalım. Mesela bizim burada yeni bir dosya oluşturduğumuzu farz ediyorum. İsmine bağlan nokta P H P diyelim. Tamam mı? Şimdi burada biz veri tabanına bağlandık. P H P etiketimi açıyorum. Gizli satırların içerisine veri tabanına bağlandı diyorum. Tamam. Şu an bağlantı yapmayacağız, merak etmeyin. Şimdi burada biz veri tabanına bağlandık. Biz bunu gelip index nokta P H P'de, Snyder'da her sayfada tek tek yazmamız mantıksız olur değil mi? Direkt biz bu sayfadaki kodu buraya dahil etsek bizim için daha iyi olur. Hemen sizlere de bunun yöntemini söyleyeceğim. P H P etiketini açıyoruz. Aşağıda kapatıyoruz. Arkadaşlar bizim herhangi bir dosyayı dahil etmek için dört tane yöntemimiz var. dört tane. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri var ama amaç olarak hepsi aynı işi yapıyor ve dosyaları dahil etmemizi sağlıyor. Birincisi include'dur. Buraya include yazarsınız ve içerisine dahil edeceğiniz dosyanın ismini yazarsınız. Bizim şu an bağlan nokta P H P dahil edeceğimiz için buraya bağlan nokta P H P deriz. Şu an bizim dosyamız başarılı bir şekilde dahil edilecektir. Hatta içerisine ufak bir örnek yapalım. Şurayı siliyorum. Echo dahil oldu diyelim. Dahil oldu. Şimdi bu sistemimizde ne yaptı? Bağlan nokta P H P dahil etti. Yani otomatikman burada echo diye bir şeyler bastırması gerekiyor. Gelip sayfamı yenilediğim zaman bakın dahil oldu diye bana bastırdı. Yani başarılı bir şekilde ben burada bulunan sayfamı buraya dahil etmiş oldum. Bu benim birinci yöntemim. Include. Arkadaşlar bir diğer yöntemimiz require. Bu da yine aynı şekilde dosyamızı dahil etmemizi sağlar. İçerisine bağlan nokta P H P yazdığımız zaman kaydediyorum. Gelip yeniliyorum. Bakın şu an gelip yeniledim. Yine dahil oldu dedi. Ve herhangi bir sıkıntı yok. Bu da yine bana başarılı bir şekilde dahil etmemi sağlıyor. Burada herkesin aklına şu soru geliyordur. Hocam tamam, ikisi de bağlantısını sağlıyor. Ama include ile require arasındaki fark nedir? Bize bir de bunu anlatır mısın? Arkadaşlar aralarında temel farklar var. Mesela ben include bağlan nokta P H P dahil edeyim. Şunu bir yorum satırına alayım.
Ve altında şuraya echo sen diyelim. Ya da işte başarı diyelim. Başarı diyerek buraya bastırsın. Şimdi bunu da buradan açıyorum. Gelip yenilediğimiz zaman ne olacak? Bize önce dahil oldu, daha sonra başarı diye bastıracak. Ama ola ki mesela bizim böyle bir sayfamız yok. Buraya ben yanlışlıkla bağlan bir yazdım ya da dahil etmiş olduğum sayfa silindi. Şimdi gelip yenilediğim zaman bakın bana bir hata bastırıyor. Altta da çalışmaya devam ediyor. Yani include kodu eğer dosyayı bulamazsa bile çalışmasına devam ediyor görmüş olduğunuz üzere. Ama require bu şekilde değil. Bakın ben burayı yorum satırına alıyorum. Şimdi require açık bırakayım. Ve içerisine mesela bağlan iki diyelim. Kaydediyorum. Gelip yenilediğim zaman hemen şuradan yenileyelim. Bakın merhaba kodu gitti, gördünüz mü? Niçin? Çünkü require'da eğer çağrılan dosya bulunmuyorsa direkt sayfanın çalışması durduruluyor. Arkadaşlar yine bu da e, require'da bilmeniz gereken özellik, arasındaki fark temel olarak bu şekilde. Include'da çalışmaya devam ediyor. Require'da çalışmayı durduruyor. Şimdi bunlar e, en basit yöntemleri. Bir de arkadaşlar bunların daha güvenli bir hali var. Daha güvenli derken hocam arkadaşlar daha güvenli dediğim olay şu. Bilmiş olduğunuz üzere web sitesi yaparken bizim güvenliği en üst sırada tutmamız gerekiyor. Burada da require once var. Bakın şu şekilde require once. Bu da require'ın aynısı, sadece biraz daha güvenli olanı. İçerisine yine bağlan nokta P H P dersem başarılı bir şekilde benim bağlan sayfamda bulunan dahil oldu kodumu bastırdı. Son olarak da include once var. Hemen bunu da size göstereyim. Aşağı iniyorum. Include once diyorum. Buraya da yine bağlan nokta P H P'mi dahil ediyorum. Bakın bu da başarılı bir şekilde benim değerlerimi getirmemi sağlayacaktır. İşte arkadaşlar yapmış olduğumuz sistemler birebir bu şekilde. Include, require, require once ve include once. Umarım e, buradaki temel mantığını en güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Zaman geldikçe zaten birçoğunu farklı farklı yerlerde sizlerle beraber kullanacağız. Eğitimlerde en çok hangisini kullandığımızı merak ediyorsanız arkadaşlar eğitimlerde en fazla require once'ı kullanıyoruz. Çünkü bu biraz daha bizim kod yapımıza uygun oluyor. Niçin uygun oluyor? Eğer bizim dahil etmiş olduğumuz bir sayfa silinmiş ya da zarar görmüşse bizce bu sayfanın çalışması da pek fazla mantıklı olmayabilir. Çünkü en önemli dosyalar gitmiş olabilir. O yüzden ben açıkçası projelerimde require once kullanıyorum. E yine siz de burada mantığını öğrendiniz. İstemiş olduğunuz her şeyi kullanabilirsiniz. Bu videomda bu kadar tutuyorum. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.